homonun, komonun, deyusun, puştun, ibnenin itibar gördüğü günümüzde İstanbul Üniversitesi'ndeki dört harfli, dört renkli provokatif etkinliğine müsaade etmeyen Müslüman Türk gençliğini ilahi kelimetullah için yedi kıtaya, yedi hilal ülküsünün yedi hilalcileri adına ayakta alkışlıyorum. Birleşince çok güzel oluyor. Birleşin ey yolları ilahi kelimetullah'ta birleşenler. Ayrılık yakışmıyor. Bölünmek günah size. Birleşin ey secde-i Rahman'da birleşenler.
Doğru mu yanlış mı karar sizlerin. Biz aklın durduğu çağda yaşadık. Doğru mu yanlış mı karar sizlerin. Biz aklın durduğu çağda yaşadık. Ben dinsizim diyen beyinsizlerin din dersi verdiği çağda yaşadık, çağda yaşadık. Ben dinsizim diyen beyinsizlerin din dersi verdiği çağda yaşadık, çağda yaşadık. Bazen kör kilitler vuruldu dile, bazen armağanlar kazandı hile. Bazen kör kilitler vuruldu dile, bazen armağanlar kazandı hile. Homonun komonun deyusun bile itibar gördüğü çağda yaşadık, çağda yaşadık. Homonun komonun deyusun bile itibar gördüğü çağda yaşadık, çağda yaşadık.